Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partimiz 350 binlik bir oy sayısıyla belediye başkanlığını kazandı. Biz Türkiye genelinde üye sayımızın 6 misli, 5,5 ila 6 misli oy aldık bütün merkezlerde. Çok küçük istisnalar dışında Türkiye genelinde de 500 bin üye ile 3 milyonun üzerinde oy aldık. 520 bin üye ile. Yani üye sayımızın 6 mislini alıyoruz. Dolayısıyla Şanlıurfa'da 33 bin üyemiz olduğunu hesaba kattığımız zaman Şanlıurfa'da Yeniden Refah Partimizin oyu 200 bin demektir. 5 misli olsa 165 bin demektir. 6 misli olsa 200 bin demektir. Ve bu 350 binin çok önemli bir bölümü Yeniden Refah Partimizin seçmenidir. Sayın Gülpınar'ın Yeniden Refah Partisi'nde belediye başkanlığına devam etmesini istiyordu. Ancak buna rağmen böyle bir karar alındı. Kendisinin bizzat yaptırdığı anket, oradaki 21 tane belediye meclis üyemize de bizzat kendisinin söylediği ankette de Şanlıurfa halkının %79'u, yani çok büyük bir kahir ekseriyeti Sayın Gülpınar'ın istifa etmesinin uygun olmayacağını düşünüyor. Biz de bu noktada söylediğimiz halka rağmen, milletin iradesine rağmen bir iş yapılmıştır. Böyle bir işten hayır gelmesi mümkün değildir. Tabii AK Parti iktidarı döneminde bizim yapılan olumlu işler arasında saydığımız, doğruya doğru, yanlışa yanlış deme prensibi doğrultusunda yapılan olumlu işler arasında saydığımız işlerden bir tanesi de askeri vesayetin ortadan kaldırılmasıydı. Bu gelişmiş demokratik bir ülke için gerekli bir durum. Askeri vesayetin siyasetin üzerinde, millet iradesi üzerinde bulunmasını tabii ki asla kabul edemeyiz. Herhangi bir şekilde bunun ima edilmesi, bununla ilgili bir sinyal verilmesi niyeti varsa eğer, bunu da tabii ki asla tasvip edemeyiz. Ancak biraz önce de söylediğim gibi Türkiye'de milletimiz iki kutuplu, ikisi de çok sıkıntılı olan seçeneğe de mahkum edilmemelidir. Böyle bir görüntü de verilmemelidir. Ya 28 Şubat dönemine, askeri vesayet dönemine, antidemokratik döneme geri döneceğiz ya da AK Parti iktidarı devam edecek seçenekleri var sadece düşüncesine de karşıyız. Milletimiz sandık geldiği zaman inşallah ne askeri vesayete ne ekonomik krize mecbur olmadığını ortaya koyacak.